Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Among Us oynuyorum. Haydi başlayalım. Şuradan güzel bir harita bulmaya çalışacağım. Şu Jessica'ya gireyim. Tamam. Şimdi dur. Başlatmalarını söyledim. <clears throat> Ve beni dinlediler. Neyse, inşallah impostor oluruz. Olamadık. Elektrikte iki görev. İnsanları gözetliyorum böyle şüpheli hareket yaparlarsa dedim. Aha, gördüler valla. Gördüler valla. Göz önünde gördüler. Bakayım ne diyorlar. <laughs> Fark ettiler. Self diyor. Self mi? <laughs> Kesin self'tir. Herkes gördü. Nasıl lan? Kesin şu ikisi kırmızıya vermiştir de. Gittik ya, gittik gittik. Ben öcü böcü oldum. İlk ölen ben oldum. Ah, emergency çağırdılar yine. Hadi lan söyle artık. Red. Ha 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 ha. Kaçacak yerin kalmadı kırmızı. Haydi güle güle. Bunlar başka bir dil mi konuşuyor? Ne diyor? Didi, gi, kati falan filan. Neyse. Hemen oy veriyorlar. <laughs> Kırmızı da şeye vermiş. Beyaza vermiş. Çok büyük bir hata yaptı orada. Hadi hadi direkt başlat. Bekleme yapma, bekleme yapma. Start.
Quick. Rukiye Tuora. Bunlar ne diyor ya? Başka bir dil mi konuşuyor bunlar? Allah Allah. Ve yine impostor. What? Hem reaktör hem ışık. Ya hile var, hile. Açıldığında hemen kapandı oğlum, hile ya. Kapılar açıldı, tam süre dolacağı zaman şey yapıyorlar. Allah'ım ya Rabbim ya. Bak şu herhalde mor. Mor yapıyordu kesin hileyi. Çık ya, çık çık. Allah Allah. Neyse, güzel bir yer bulup geliyorum. Evet, güzel bir yer buldum. Hadi ya, bir impostor olayım dedim ama yine olamadı. Ne? Ah, Weapons'tır. Lütfen yine ilk ölen ben olayım ya. Arkadaşlar, daha demin küçük bir sıkıntı oldu. Aha, imposter'ım. Şeyle. Dur. AFK taktiği yapacağım. Burada duruyorum. Tamam. Bu mekanı aklında tutmak lazım. Şöyle AFK taklit. Ah, tek impostor ben kaldım. Ben hala AFK'yım. Evet. Şu kırmızı bir gitsin. Bak, niye basıyorsunuz lan? Neden basıyorsunuz? Neden? Siyah diyorlar. Biliyorum. Şunu siyah diyorlar. Ama aslında benim imposterım. <laughs> Evet. Ama o değildi. Çünkü bendim. Vay. Evet. Yine yok, AFK değilim ben. Orada yazdım ya artık. Şuraya.
Shield yapmayacağım. Çünkü o bir visual. Eğer şey yapmazsam biri önünde olursa giderim direkt, anlarlar yapamadığım için. Şuradan şunu kes. Vent'e gir. Admin'de kimse yok. Ya belli ettim ya. Ve ben imposter'dım. Aha yine imposter'ım lan. <laughs> Nasıl? Videodan şansı. What? 3 kişi mi? Hayır o 4'müş. Bir an gözleri önünde öldürecektim az kalsın. Uy, az kalsın basıyordum dur. İlk başta şuradan elektriği boz. Aa, elektrik mi bozulmuş? Yok artık. Deve elektriğe doğru yönel. Elektriğe gittiğin zaman onlar düzeltecektir. Şuradan şöyle devam et. Ya ama bunlar hep birbiriyle dolanıyor. Ben nasıl şey yapabilirim? Dur. Pembe onların arasında değil. Şuradan o 2. Abo öleceğiz. Aa, bu nasıl oluyor? Dedikten sonra sabotajı düzeltebilirsiniz. 0 9 9 7 6. Boom. Ve düzeldi. Wow. İlk başta kimseyi öldürmeyerek masum görüneceğim. Bunlar ne yapıyor ya?
Bunlar burada şey yapıyor. Benim adminde card var. Okey. Şuradan biri kameramı izliyor. Ha yok. Kimse yok. Kimse yok. Okey. Niye bunlar beni takip ediyor ya? Aa, admin hayır. Dur. Kill. Ups. Aha, yellow, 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 yellow. Diyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada bitirmeden önce şunu söyleyeceğim. Bir Discord sunucum var. Hoş geldin kısmında sıcak bir karşılama var. Sıcak bir şekilde karşılanacaksınız. Dans eden Among Us karakteriyle. Eğer giderseniz burada aramızdan ayrıldığınız belli olacak. Çıkan yeni video duyuruları kısımda olacak. Burada chatler var. Buradaki çadırlarda sesli konuşma bile yapabilirsiniz. Burada mizah kısmında mizah anlayışınızı belli edebilir. Bot Commands bölümünde bir çadıra girip Reddit botu sayesinde dinleyebilir. Burada da Dank Memer adındaki Dank Memer botuyla eğlenebilirsiniz. Girmek bedava, sıkıntı yok. Linki açığa koydum.
Bitiriyoruz. Like atmayı, kanala abone olmayı, Discord sunucuma katılmayı unutmayın. Ve bye bye.